Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsire devam ediyoruz. Evet, otuz birinci sayfa. Hani biz ilk iki sayfayı bir sayfa saydığımız için otuz birdeyiz. Bu otuz iki e, demiş. Yani geldiğimiz ayet-i kerime Bakara suresinin iki yüz üçüncü e, sayfası ve e, ilk ayet-i kerime ile e, başlıyoruz. Vezkurû, zikredin Allah'ı Allah'ı fi eyyamin ma'dudat. Ma'dudat ne demek? Sayılı, sayılı günlerde Allah'ı zikredin. Femen teaccele, kim acele ederse fi yevmeyni, iki e, günde, yani o hac e, günlerinde, e, hangi iki günde? O e, işte Mina'dan e, sonra e, kurbanın o ikinci e, gününde fela isme aleyh, ona günah yoktur. Ve men teahhara, e, kim de e, yine sürdürürse, devam ederse e, fela isme aleyh, ona da günah yoktur ki az sonra tefsirinde bunun üzerinde duracak. Limenit teka, e, takva sahipleri e, için e, ona da günah yoktur. Tabi Allah'tan korkanlar için. Vettekullah, Allah'tan sakının, korkun. Ve alemu, bilin ki ennekum, siz e, ileyhi, ona tuhşerun, toplanılacaksınız, götürüleceksiniz, onun huzurunda diriltileceksiniz. Evet, bunun ayet-i kerimesinde, e, tefsirinde ne diyor? Vezkurullâhe, Allah'ı zikredin. Bir tekbiri, tekbir ile ve tehlil, tehlil ile fi eyyami kalail. E, o kalail günlerinde ne demek kalail? Hiye el hadi aşer, e, yani on birinci gün ve thani aşer ve thalis aşer min zilhicce. Yani Zilhicce'nin on bir, on iki ve on üçüncü günlerinde Allah'ı çokça anın. Femen teaccele ve harace min Mina. Kim acele edip de Mina'dan çıkarsa ba'der ramyi, şeytan taşladıktan sonra fil yevmi thani aşer, on ikinci günde felehu zalik, yani e, bu onun için sevap olur. Ve la isme aleyh, ona bir günah olmaz. Li'ennallâhe, çünkü Allahu Teala haffefe anhu, ondan onu hafifletmiştir. Ve men teahhara ila ila thalis aşer hatta yermiye felehu zalik. Evet, bu e, hac işini on üçüncü güne de ertelerse, e, yani on üçüncü güne ki şeytan taşlayarak, ona da bir günah yoktur. Ve la harece aleyh, ona da bir güçlük yoktur. Ve kad câe bil ekmel, yani tamamlamıştır görevini.
Vettebe'a fi'len nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Peygamber Efendimizin yaptığına uymuştur. Küllü zalik, bütün bunların hepsi limen ittakallah, Allah'tan korkanlar içindir. Fi haccihi, haccında, feca'e bihi kema emarallah. Allahu Teala'nın emrettiği şekilde onu yapanlar içindir. Vettekullâhe, Allah'tan sakının, bimtisali evamirihi, emirlerine tutunarak, ve içtinabi nevahihi, yasaklarından sakınarak. Ve eykinu ennekum ileyhi vahdehu, yalnızca ona değil mi turceune, döndürüleceğinize ne yapın? Ve eykinu, yakinen inanın, kabul edin ve tasirune, ona varacağınıza. Fe yucazikum, size ala a'malikum, amellerinize göre bir karşılık verecektir. Ve minen nasi, insanlardan men yu'cibuke, yu'cibuke hoşuna gider. Bakın hoşuna gitmek. Hoşuna gider bazı kimseler neyi? Kavluhu, sözü hoşuna gider. Fil hayati dünya, dünya hayatına dair e, sözleri. Ve yuşhidullâhe, Allah'ı şahit kılar. Ala ma fi kalbihi, e, kalbinde e, olana Allah'ı şahit kılar. Yani e, işte imanına e, güya kalbinde iman olduğunu söyler. Ve huve eleddul hısam, o düşmanın en şiddetlisidir. Buradaki eleddu en şiddetli hasım manasındadır. Evet, ne diyor tefsirinde? Ve minen nas, insanlardan münafık e, yu'cibuke, hoşuna giden ama münafık olan kimseler vardır. Eyyühen nebi, ey peygamber. E, kelamuhu fi hadihi dünya, dünya hakkındaki sözler hoşuna gider. Feterahu, sen onu görürsün. E, husnel mantık, yani güzel sözlü görürsün. Hatta e, öyle ki letezunne e, sıdkahu ve nushahu, yani sen onun e, doğruluğuna ve samimiyetine inanırsın. Yani öyle zannedersin. Ve innema, ancak onun kastı, bakın kastuhu hıfzu nefsihi ve malihi, yani canını ve malını korumaktır. Ve yuşhidullâhe, Allah'ı şahit tutar ve huve kâzibun, yalancı olduğu halde, ala ma fi kalbihi min imanin ve e, hayrin, yani kalbinde iman ve hayır olduğuna dair. Ve huve şedidul husumet, bu e, en şiddetli hasımlıktır. Vel e, adave lil müslimin, ve düş Müslümanlara en şiddetli husumet ve hasımlıktır. Ve izâ tevellâ sa'a fil ard.
Evet, yüz çevirdiği zaman, yanından ayrıldığı zaman sa'a, sa'y eder, koşar e, yeryüzünde liyufside fiha. Evet, orada bozgunculuk yapmak için ve yuhlikel harse e, ve nesle, ekini ve nesli. Bu harse neydi? Ekin. Ekini ve nesli helak etmek için. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah ise e, fesadı e, sevmez. Evet, ve izâ edbera anke, yani senin yanından ayrıldığı zaman e, ve farakake, evet, ayrılıp da sırtını dönüp gittiği zaman sa'a, e, koşar müçtehiden, çabalayarak fil ard, yeryüzünde min ecli en yufside, fesat çıkartmak için bil measi, isyan ile, günahlar ile ve yutlife zer'a, ekini telef etmek için ve yektulel e, mevaşi. Evet, mevaşi e, hayvanlar demek. Hayvanları öldürmek için. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah ise fesadı sevmez. E, fil ard, yeryüzünde. Ve la yuhibbu ehlehu, ve e, onun ehlini de e, sevmez. Ve izâ qîle lehu ittekillâhe, ona Allah'tan sakın denildiği zaman ehezethul izzetu bil isim. Evet, günahla e, onu e, işte gururu e, tutar, yani gurura kapılır. Fehasbuhu cehennem, ona cehennem yeter. Ve lebi'sel e, mihad, o ne kötü bir döşektir mihad. E, evet, ne diyor burada? Ve izâ qîle denildiği zaman lidalik el müfsid, yani bu bozguncuya ala sebilin nushi, nasihat ile ittekillâhe bi ta'zimi hududihi, yani sınırlarına hürmet ederek Allah'tan kork ve ictinabi nevahihi, ve yasaklarından sakınarak. Ee, evet, mena'atuhul enfetu, ancak onu gururu men eder, vel kibru ve kibiri e, anil rucu ilel hak, hakka dönmekten men eder. Ve temada, devam eder, fil ismi, günaha devam eder. Fe cezauhu'llezî yekfihi, ona yetecek ceza nedir? Duhulu cehennem, cehenneme girmektir. Ve lebi'sel müstak evet müstakar vel makam li ehliha. Orası ehli için ne kötü bir yerdir, ne kötü bir kalacak makamdır. Ve minen nasi, insanlardan kimisi men yeşri, satar. Evet, yeşri nefsehu, nefsini, canını ibtigae, aramak için, elde etmek için, merdatillah, Allah'ın rızasını elde etmek için satar. Vallahu raufun bil ibad, Allah kullarına karşı çok şefkatli, çokdur.
Ve minen nas, insanlardan müminun, mümin olan da vardır. Yebi'u nefsehu, canını satar. Fe yebzuluha, onu e, sarf eder. Ta'aten li rabbihi, Rabbine itaat için canıyla çalışır. Ve cihaden fi sebilihi, ve yolunda cihad etmek için. Ve taleben li merdatihi, ve rızasını kazanmak için. Vallahu vasi'ur rahme, Allahu Teala rahmeti geniş olandır. Bi ibadihi, kullarına raufun bihim, ve çok şefkatli olanıdır. Olandır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, e, udhulu fissilmi kâfe. E, kâfe topluca, hepiniz topluca, e, silim neydi? Barış değil mi? İslam'a yani. Topluca barışa, İslam'a girin. E, ve la tettebi'u, takip etmeyin, izlemeyin. Hutuvati şeytan, şeytanın hutuvatını, adımlarını. İnnehu, muhakkak ki o lekum, size aduvun mubin, apaçık bir düşmandır. Evet, ya eyyühellezine amenu billahi, ey Allah'a iman edenler, vettebe'u rasulehu, ve Resulüne tabi olanlar, udhulu fil islami, e, İslam'a girin, cemi'ihi, yani tamamına girin, ve la tetruku minhu şey'en, ondan bir şeyi terk etmeyin. Kema yefalu ehlül kitap minel iman, e, evet, ehli kitaptan e, işte birilerinin e, minel imani bi ba'dil kitap, yani kitabın bir kısmına iman edip vel küfrü bi ba'dihi, bazısını inkar etmeleri gibi. Ve la tettebi'u mesalike şeytan, şeytanın davranışlarını, yolunu izlemeyin. Li'ennehu lekum aduvun vadihul adave, o size apaçık bir düşmandır. Muzhiruha, yani adavetini, düşmanlığını izhar eden bir düşmandır. Fe in zeleltum min ba'di, evet bundan sonra zeleltum, yani hata ederseniz, kayarsanız, saparsanız, ma caetkumul beyinat, yani size beyineler, deliller geldikten sonra fealemu, bilin ki ennallaha azizun hakim, muhakkak ki Allah azizdir, hakimdir. Evet, ne diyor bunun tefsirinde? Fe in vaka'a minkum zelelun ve meylun min ba'di ma caetkumud delailul vadiha. Evet, size bu açık deliller geldikten sonra sizden bir zelel, bir kayma, bir meyil etme, yani haktan sapma vaki olursa e, o deliller ki elleti la lebise fiha, yani o de, delillerde bir karışıklık, bir şüphe yoktur. Fa'lemu, bilin ki ennallaha azizun fi kudretihi ve kahrihi. Allah kudretinde ve kahrında e, azizdir. E, hakimun fi tedbirihi, e, tedbirinde hikmetlidir ve teşri'ihi, ve şeriatında. E, fehafuhu ve azzimuhu, ondan korkun ve e, ona tazimde bulunun. Hel yenzurune illa en ye'tiyehumullahu.
Evet, buradaki hel soru e, içindir ancak burada olumsuzluk manası veriyor. Yani onlar Allah'tan başkasının kendilerine gelmesini beklemezler şeklinde. E, fi zulelin minel gamam, yani bulutlardan gölgeler içinde. E, vel melaiketu, ve meleklerin gelmesini ancak bekliyorlar. Ve kudiyel emir, yani hükmedilmesini, işin bitirilmesini bekliyorlar. E, veya bitirilmesini mi bekliyorlar? Ve ilallahi, yalnız Allah'a turci'u döndürülür. El umur, işler Allah'a döndürülür. Evet, burada tefsirinde ne diyecek? E, Ma yentaziru haulâil müttebi'ûne mesalikeş şeytan el mailûne an tariqil hak. Hak'tan meylederek e, evet şeytanın davranışlarına, yoluna tabi olan kimseler beklemiyor. İlla en ye'tiyehumullahu yevmel kıyameh, Allah'ın kıyamet günü kendilerine gelmesini e, ityanen bir gelişle yeliku bi celalihi subhanehu, yani o heybetine, celaline yakışır bir şekilde fi zulelim mines sahab, bulutlar içerisinde lil kadai beynehum, aralarında hükmetmesi için ve te'tihim el melaike ve meleklerin gelmesini muhitatun bihim min kulli canib, yani her taraftan kendilerini kuşatmış bir şekilde. Ve inde izin, o zaman yukta emrullahi fihim, içlerinde Allah'ın emri yerine getirilir ve e, yufrigu minhu, e, yani e, onlar hakkında iş bitirilir. E, burada yufrevu diye meçhul okuyalım. Ve ilallahi, Allah'adır. E, subhanehu vahde, tek olan Allah'a. E, evet, ter, terci'u umurul halaik ve şuunuhum. Yani mahlukatın bütün işleri e, Allah'a, yalnız Allah'a döner. Burada e, min fevaidil ayat, ayetlerin faideleri yani e, hikmetlerinden diyor birkaç tane. Et-takva e, hakikatun la tekunu bi kesretil amali fakat. E, haki, takva bir hakikattir. E, sadece amellerin çokluğuyla olmaz. Ve innema bi mütabaati e, hedi şeriati vel iltizami biha. O ancak e, şeriatın yoluna e, tabi olmak ve ona uymakla olur. El hukmu alen nas, insanlar hakkında hükmetmek, la yekunu bi mücerredi eşkalihim ve ekvalihim. Yani sadece dış görünüşlerinden, sadece sözlerinden ibaret olmamalıdır. Bel e, bi hakikati ef'alihim dalleti ala ma e, ehfethu suduruhum. Yani e, içlerinde gizlediklerine delalet eden fiillerin hakikatiyle olmalıdır. El ifsadu fil ard bi kulli e, suverihi min sıfatil mütekebbirin elleti e, tulazimuhum.
E, yeryüzündeki e, bozgunculuğun her e, çeşidi e, kibirlenenlerin ki yani onlara has olan e, o sıfatlarıdır. Vallahu Teala la yuhibbul fesade ve ehlehu. Allah ise bozgunculuğu ve bozguncuları sevmez. La e, yekunil mer'u müslimen hakikaten lillahi teala hatta yusellime lihâze din küllihi. E, evet yani bir e, kimse e, bu dinin tamamına teslim olmadıkça hakiki Müslüman olmaz ve yakbeluhu zahiren ve batınen. Yani zahiri ve batınını kabul etmedikçe, içini dışını kabul etmedikçe Müslüman olmaz hakiki olarak dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.